Lana rak her an kat lana rak from zero fero hero bro şak kada nak before trap vakit geçer de hep sal lana rak trap geri ye dön bak deme lan bakamam let's go rakama değil lan adama fit ver girince yanıyor bitler beni de bir seviyor kitlem dallama buradan bisiktir git basını tizini ben şarkılarım fıtık gibi kulaklarda nüksedi binler piller bitmedi birden yok yok trenime bin nigga korkma demirden biladerim için biladerim zencilerim için zencilerim için kardeşler için kardeş kardeş abiler için abiler için değil şöhret para için hip -hop kardeşlerim için Bu rap derim için Trap zencilerin işi Kardeş abi bilader ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim Nigga ben de trap müzik hastalık işi Hastalık işi hastalık işi Hevesi gidi değil bu bir hastalık işi Anam babam için ve de hatunum için Yapıyorum bu işi derim için derim için tabi semtim rich. rich Pes edersen piçim mani piç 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 Hem sert hem funny sen dert ben money Beş vermem hadi siktir git. Get, get. Bir kaliteymiş yemişim ulan ha, ha, Aşık fero değil fero nigga lan Anlamı dilimi falan boynumda yılan, lan nigga diye devam Lamoji gucci my keyşan Kim o doğrun alıyor ben neymar Go, Yarım can. gibi çıkıyorum sen deyma Heni heni henisi kafam Leyla Kıyak. Bile dere demem hiç gelmeyeyim ya Yo. Çarpanın haline bendiyim vah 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 Eyvah eyvah hey maşallah keyneşe verdiğin verdi inan bana vallahi Eyvallah Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim için Kardeşler için Kardeş kardeş Abiler için. Abiler için Abiler için Değil şöhret para için Hip hop kardeşlerim için Bu rap biladerim için Trap zencilerin işi Kardeş abi bilader ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçin Ben bende trap müzik hastalık işi Hastalık işi Hastalık işi Hevesli değil bu bir hastalık işi Anam babam için ve de hatunum için sevenlerim için Ormanım için, ortamım için Yapıyorum bu işi biladerim için Yapıyorum bu işi biladerim için